Merhaba arkadaşlar. Kahvaltımıza avokado hazırlayacağız. Hadi gelin hep birlikte hazırlayalım. Avokadomuzu bu şekilde ikiye düzgünce kestim. Yani olabildiğince düzgün kestim. Ve içlerini bir tabağa boşaltıyorum. Avokadonuzu mümkün olduğu kadar yumuşak seçerseniz veya olgunlaşmasını beklerseniz daha lezzetli olacaktır. Sert kıvama gelmesi biraz daha zor oluyor. En azından kahvaltılık için söylüyorum. Bunu güzelce ezeceğim. İçine limon, tuz, biraz da sumak atıp güzelce marine edeceğim. Sumak yağlı ve yumuşak olduğu için içine çok güzel yakışıyor. Çok ekşimsi oluyor arkadaşlar. Limonu ben bol katıyorum. İsterseniz sumak hafif tatlımsı olduğu için eklemeyebilirsiniz. Limonumuzu yumuşattık. Ben bol ekşili sevdiğim için biraz fazla limon koydum. Tuzumuzu da ekledik. Bir güzel karıştıracağız. Limonu iyice yedireceğiz arkadaşlar. Güzelce yedirdik. Şimdi kabımızın bir tanesini düz, bir tanesine de susamlı yapacağım. Hemen düzü hazırladım. İçine zeytinyağı da ekleyin arkadaşlar. Çok güzel olur. Damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hemen birkaç tane nane.
Kahvaltımıza bu şekilde birinci sunumu hazırladım. İkinci sunuma geçelim hemen. Bu şekilde bir tane altına tabakta koyabilirsiniz veya bu şekilde de koyabilirsiniz. Dik duracaktır. Bunu biraz yağlı yapacağım. Göz kararı koydum. Takribi bir tatlı kaşığı. Hemen biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Çok az zeytinyağı ekledim. Güzelce karıştırıyorum karışımımı. Bunda da limon, tuz, avokado, zeytinyağı ve susam oldu. Geri kalan bir güzel dolduracağız içine. Bunu düzlemeyi tercih ettim. Şu şekilde kenarlarını da dolduruyorum. Dolu dolu gözüksün. Düz bir zemin, dolu bir zemin hazırladım. Evet, zeminimiz hazır. Bu şekilde. Hemen bunu da süslüyoruz. Üstüne semizotu koyacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ikinci avokadomuz da hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tariflerim de hoşunuza gider inşallah.